Çok değerli misafirler, basın mensupları nezdinde bizi izleyen ve izleyecek olan tüm Uşak halkım, herkese selamlarımı, selamlarımızı iletiyorum. Bugün toplantımızın amacı kadınlarımıza doksan üç yıl önce belediyelerde seçme ve seçilme hakkının tanınmasına dair yasanın yıl dönümü nedeniyle seksen bir ilde eş zamanlı olarak yapılacak olan basın açıklamasıdır. Bu basın açıklamasının çok farklı bu dönem için özelliği var. Bu açıdan yaklaşmanızı önemli rica ediyorum. Önümüzde on dört Mayıs'ta yapılacak bir genel seçim var. Bu genel seçimin ana temalarından birisi maalesef kadınlara şiddeti öneren yasaların gündeme gelmiş olması. O açıdan doksan üç yıl önce kadınlarımızın kazanmış olduğu hakların bugün ellerinden <clears throat> alınmasına yönelik çalışmaların hüküm sürdüğü bir dönemde bu basın açıklamanızı, açıklamasına bu koşullarda bakmanızı rica ediyorum ve sözü Kadın Kolları Başkanımız Ayşe Ayaz'a veriyorum.
Sayın İl Başkan Yardımcım, Merkez İlçe Kadın Kolları Başkanım, sevgili kız kardeşlerim, eşitli erkek, eşitlikçi erkek arkadaşlarım, sayın basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, ebedi liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük devrimi, egemenlik hakkını saraydan alarak halka vermesidir. Bu büyük devrim, kadınların eşit yurt-, yurttaşlık statüsü kazanmasıyla taçlandı. Türkiye'de kadınların seçme ve seçilme hakkını kazanmasının ilk adımı üç Nisan bin dokuz yüz otuz tarihinde Belediye Kanunu'nun kabulüyle başladı. Ardından bin dokuz yüz otuz üç yılında köy ihtiyar heyetlerinde ve muhtarlıklarda, bin dokuz yüz otuz dört yılında da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seçme ve seçilme hakkı ile Cumhuriyet bir kadın devrimi olarak tarihe geçti. Bir kez daha Büyük Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyoruz. Türkiye'nin ilk kadın belediye başkanı üç Nisan bin dokuz yüz otuzda Artvin'in Yusufeli ilçesine bağlı Kılıçkaya beldesinden seçilen Sadiye Hanım'dır. Aradan geçen doksan üç yılda on üç yerel seçim yapıldı. Bu seçimlerin sonucunda sadece yüz elli altı kadın belediye başkanı seçilirken erkekler bu sayı, erkeklerde bu sayı otuz iki bindir. Bu tablo kadınların başarısızlığı, yetersizliği ya da isteksizliğinden kaynaklanmamaktadır. Ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum diyen zihniyetten kaynaklanıyor.
Ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum diyen bugüne kadar kadın belediye başkanı oranı en fazla yüzde üçe çıkabildi. Kadın belediye meclisi üyesi oranı en fazla yüzde on bir, kadın il genel meclisi üyesi oranı ise en fazla yüzde üç olabildi. Biz kadınlar yeni haklar kazanmak bir yana mevcut haklarımızın gasp edilmemesi ve mücadele eder hale geldik. Ancak Cumhuriyetimiz ikinci yüzyılına girerken demokratik, laik ve sosyal devletini yeniden inşa etmekte kararlıyız. Kadınların haklarını tek tek <clears throat> budamaya çalışan tek adam rejimi seçimi kaybetme korkusuyla üç beş oyun peşine düştü. Terör örgütü Hizbullah'ın siyasi uzantısı olan Hüdapar'ı kadın düşmanı zihniyetiyle övünen Yeni Refah Partisi'ni Cumhur İttifakı'na dahil etti. A K P'nin yıllardır mış gibi yaparak gizlemeye çalıştığı gerçek zihniyeti böylece apaçık ortaya çıktı. Sanmasınlar ki onlar haklarımızı gasp etmeye çalışırken korktuk, sindik. Karşılarına aldıkları sadece ülkenin yarısını oluşturan kadınlar değil. Bu ülkede haktan, hukuktan, adalet ve eşitlikten yana olan erkekler de bizim tarafımızda. Gelecekleri çalınmasın diye sandığa gidecek olan gençler bizimle. Biz milletiz. Biz Millet İttifakıyız. Çok güçlüyüz. Değerli basın mensupları, bizler karar mekanizmalarında eşit temsil edilmek istiyoruz. Etmek için yeterli olmadığını çok net biliyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkış kararına susanların altı bin iki yüz seksen dört saldırı altındayken koltuk sevdasına ses çıkarmayanların bazıları da kadındı. İstismara uğrayan çocuklar için bir kereden bir şey olmaz diyen de bir kadındı. H K G davasından bahsederken çocuğa yönelik istismarın siyasetin konusu olmadığını ve bunların bir toplumda yaşanabilecek şeyler olduğunu söyleyen de bir kadındı. Üstelik bu zat kadından da sorumlu olan bir bakan.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık bunlarla da kalmayıp deprem sonrasında kayıp çocukların büyük bir kısmının hastanelerde tedavi altında olduğunu varsaydıklarını söyledi. Varsaymak ne demek? Bu ne utanmazlık. Ardından kayıp, kayıp bir bebeğin depremden elli dört gün sonra ailesine teslim edilmesini bir başarı hikayesi gibi göstermeye çalıştı. elli dört gündür neredeydiniz? Bu ne aymazlık? Hele çocuklarını arayan aileler varken hangi başarıdan söz ediyorsunuz? Sorumluluğunuzu yerine getirin ve kayıp çocuklarımızın akıbetini tek tek açıklayın. Değerli basın mensupları, Cumhuriyet tarihinin en kritik seçimine sayılı günler kaldı. Bu seçim biz kadınlar için hayati öneme sahip. Bir yandan kadınların yasal haklarını gasp edenler, diğer yanda ise yasalara dokunma, uygula diyenler var. Bir yanda İstanbul Sözleşmesi'ni fesih eden Erdoğan, diğer yanda İstanbul Sözleşmesi'ni yirmi dört saat içinde yeniden yürürlüğe koyacak olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu var. Bir yanda tek adam rejimi, diğer yanda güçlendirilmiş parlamenter sistemle halkın iktidarı var. Bir yanda kadın düşmanları, diğer yanda eşitliği savunanlar var. Bir yanda Cumhuriyet devrimlerinin düşmanları, diğer yanda Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak isteyenler var. Biz bu seçimlerde ya özgürlüğe ya da esarete oy vereceğiz. Biz kadınlar, Cumhuriyetimizin kurucusu değerlerinden asla vazgeçmeyeceğiz. Kadın erkek bir arada dayanışma içerisinde eşit, özgür bir Türkiye'yi yeniden kuracağız. Millet İttifakı'nın on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde biz kazanacağız, demokrasi kazanacak, sana söz, ülkemize yeniden bahar gelecek.
Mensupları bin dokuz yüz otuz yılında kadınlarımızın kazanmış olduğu Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kurulan Cumhuriyet'te kadınlarımızın kazanmış olduğu hakları bugün elinden almak isteyen, üç beş uğruna elinden almak isteyen bir iktidar yapısıyla karşı karşıyayız.
İttifak pazarlıklarında kadın hakları maalesef pazarlık konusu haline getirilmeye çalışılmıştır. Sizin nezdinizde Uşaklı, biz Uşak'ta olduğumuz için Uşaklı diyorum. Uşaklı tüm kadınlarımıza buradan seslenmek istiyorum. Sizlerin hakkını ittifak masasında pazarlık konusu yapanlarla sizin hakkınızı sonuna kadar savunanlar arasında bir tercih yapacaksınız. İstanbul Sözleşmesi'ni ortadan kaldıran, altı bin iki yüz seksen dördü pazarlık yapan iktidara karşı bütün kadınlarımızı, tüm kadınlarımızla birlikte kadın haklarına, kadınlara gerekli değeri veren tüm erkeklerimizi artık Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı etrafında kenetlenmiş olarak görmek ve on dört Mayıs seçimlerine bu koşullar altında gitmek istiyoruz. Bugün İl başkanımız, merkez ilçe başkanımız ve ilçe başkanlarımız on dört Mayıs sürecinde gerekli görüşmeleri yapmak üzere Ankara Genel Merkezi oldukları için basın açıklamasını biz yaptık. Herhangi bir sorunuz varsa cevap vereceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.